Hey Siri.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Beşiktaş'la Paok arasındaki maçın bir değerlendirmesini yapmak istiyorum. Çünkü Türk futbolu anlamında hepimizi biraz sıkıntıya sokan, biraz üzen bir skorla karşı karşıya kaldık. 30. dakikada skor tabelasında 3-0 vardı. Yunan takımı Beşiktaş karşısında Şampiyonlar Ligi ön eleme maçında, ikinci ön eleme maçında tek maç üzerinden yapılan karşılaşmada bir anda 30. dakikada 3 atakta 3 gol buldu. Türk takımlarında Beşiktaş'ta da savunmada problem olduğunu biliyoruz. Bununla ilgili zaman zaman sorunlar yaşanıyordu. Dün akşam da buna benzer bir sorun oldu savunmada ama burada aslında Beşiktaş'a baktığımızda Beşiktaş'ın en baştan yanlış yaptığını görüyoruz. Hani bir cümle vardır. Düğmeyi yanlış iliklerseniz aşağı kadar hep yanlış gider diye. Beşiktaş aslında en başından yanlışla başladı ve bunun faturasını bütün karşılaşma boyunca ödedi. İkinci yarının başında Sergen Yalçın düğmeleri yanlış ilmikleri açtı. Tekrardan düğme dedi ama biraz geç kalmıştı. Maçı döndürmeye nefesi yetmedi. Şimdi Beşiktaş'ın kadrosuna baktığımızda da 3 yeni isim, bir de kiradan dönen Larin'le beraber 4 yeni ismin ilk 11'de yer aldığını gördük. Beşiktaş takımında kalede Ersin vardı. Dörtlü savunmanın sağında Lens, solunda N'Sakala oynuyordu. Savunma göbeğinde de Vida ve Wellington oynuyordu. Onların önünde Atiba ve Necip. Orta üçlü Boyd, Mensah ve N'Koudou. İleride de Larin'den oluşan bir Beşiktaş 11'i ile karşı karşıyayız. Savunma anlamında Beşiktaş'ta esas enteresandı. Beşiktaş savunması neredeyse tamamen değişmişti. Sağda Lens, solda N'Sakala ve savunma göbeğinde de Wellington oynuyor Vida'nın yanında. Şimdi baktığımızda savunmanın, Beşiktaş savunmasının çok ciddi gedik verdiğine tanıklık ettik. Beşiktaş son çizgiye inilen her atakta zaaf içine düştü ve golleri kalesinde peş peşe gördü. İlk yarıda bir de penaltıya neden olundu ve bu tablo Beşiktaş'ı sıkıntıya soktu. Bunda biraz önce dedim ya, ilk düğmeye yanlış iliklerseniz bütün ceketin, paltonun düğmeleri sırayla yanlış olur. Bu anlamda da yanlışı Sergen Yalçın yaptı. Ama Sergen Yalçın'dan önce temel bir yanlış vardı. Başkanın yanlışı vardı. Çünkü Beşiktaş Şampiyonlar Ligi gibi bir arenaya çıkarken çok önemli bir müsabaka öncesi Beşiktaş Başkanı katıldığı iki yayında verdiği röportajlarla Beşiktaşlı futbolcuları ateşe attı. Nedir bu ateş?
İçinde bulunduğumuz mali durumlar nedeniyle, kulübün içinde bulunduğu mali durum nedeniyle futbolculardan indirim istedik ama Necip dışında, bir kişi dışında %99'u bunu reddetti. Biz böyle avantajlı sözleşmeleri başka bir yerde şu anda bulamayız. O yüzden Beşiktaş'ta kalıyoruz dedi şeklinde bir açıklama yaptı Ahmet Nur Çebi. Bir kere burada çok ciddi bir yanlış söz konusu. Hani bir cümle vardır. Hep doğruyu söyle ama her doğruyu her yerde söyleme. Zamanlama çok önemlidir. Ahmet Nur Çebi stratejik bir hata yaparak, bir zamanlama hatası yaparak bu kadar önemli bir karşılaşma öncesi, üstelik de kadroya takviyeler yapmadığınız, giden güçlü isimlerden sonra onların yerini doldurmadığınız bir Beşiktaş'ta söylenebilecek en son cümleyi en baştan söyledi. Yani ilk yanlış ilmiyi o attı. Arkasından Sergen Yalçın'ın kadrosu ortaya çıktığında şunu gördük. Orta alanın göbeğinde ön libero'da Atiba'nın yanında, 37-38 yaşındaki Atiba'nın yanında Necip yer alıyor. Necip bir görev adamı, indirimi kabul eden bir futbolcu ama yetenekleri sınırlı ve Beşiktaş oyunu içinde ilk 11'de yer alması anlamında sıkıntıları olan bir futbolcu. Ahmet Nur Çebi'nin açıklamalarından belli ki Sergen Yalçın etkilenmiş. Yani bir talimat aldı demek istemiyorum. Bundan etkilenmiş, durumdan vazife çıkarmış ve Necip'i ilk 11'e almış. Yapılabilecek teknik anlamdaki ilk yanlış ilmek buydu. İkincisi Lens'i sağ bekte oynatmaktı. Lens'in sağ bekte oynadığı ligde geçen sene denediği maçlar var. İlk maçta çok verim almıştı ama ikinci denemesinde takımlar Lens'in ofansta çok etkili ama defansta büyük problem yarattığını anlamışlar ve Lens'in arkasına toplar atarak oyun planlarını bu şekilde belirlemişler ve Beşiktaş'ı zor duruma sokmuşlardı. O yüzden de üçüncü bir denemede bulunmamıştı Sergen Yalçın. Lens'i sağ bekte oynatmak gibi bir gafletin içinde yer almamıştı. Çünkü takımların çok çabuk çözdüğünü Lens'i, ofanstaki katkısından çok daha büyük defansif anlamda sorun yarattığını, bu yüzden de oynamaması gerektiğini anlamıştı. Ama Yunanların bunun farkında olmadığını düşündü herhalde Sergen Yalçın ve ilk 11'de sağ bekte Lens'i oynattı. Oysa ki Yunanistan Türkiye'yi yakından takip eden bir ülke. Futbolda da takip ediyorlar ve Lens'in ilk 11'de sağ bekte oynaması Yunanların ekmeğine yağ sürdü. Yani Sergen Yalçın bir, başkana kulak verdi. Durumdan vazife çıkardı. Necip'i ilk 11'de oynattı. Yetenekleri sınırlı bir futbolcuyla orta alanı eksik bıraktı. İki, Lens'i sağ beke aldı ki Yunanlar bunu affetmedi. Oyun planlarını bunun üzerine kurdu ve oradan, sadece oradan geliştirdikleri, yani PAOK'un sol kanadından gelişen ataklarla Beşiktaş savunması çöktü. 3 gol ortaya çıktı. Bir de penaltı. Penaltıda da Ersin topu kurtardı. Hemen şunu söyleyelim. Ersin 3 gol yemesine rağmen maçın Beşiktaş anlamında yıldızıydı.
daha büyük bir farkı önleyen isim olarak karşımıza çıktı. Gerçekten de Allah nazardan saklasın. Çok iyi bir performans var. Kaleyi bir aldı, pir aldı. Karius'u aratmıyor. Liverpool'dan gelen anlı şanlı bir futbolcudan çok daha fazla verim sağlıyor. Şimdi bu tablo içinde, hatalı tablo içinde bence ilk yarının artıya geçebilecek tek noktası Larin'di. Lens'in maçın en zayıf halkası olan Beşiktaş anlamında ve maçın kaderini belirleyen olan Lens'in nefis bir ortası var dedik ya. Defansta çok ciddi problem ama ileride inanılmaz toplar atıyor. Larin'e attığı top da benzer bir toptu ve Larin'in o koşusu ardından yetişerek vurduğu şut da gerçekten şıktı. Ama bir Burak olabilir mi? Burak'ın performansına yaklaşabilir mi? Açıkçası onun çok uzağında. Çünkü Burak bütün yarı alanı kullanan, sadece top bekleyen değil, aynı zamanda rakip savunmayı sürekli gezdiren, yoran ve geriden gelen arkadaşlarına koridorlar, alanlar açan bir futbolcu. Larin ise klasik bir santrafor. Çakılı oynuyor. Bu Beşiktaş'ın pek alışık olduğu bir oyun planı değil. Muhtemelen Sergen Yalçın nasıl geçen sene Elneny'yi yanlara oynamaktan vazgeçirip ileriye oynatarak futbol kalitesini yükselttiyse Larin'in gelişiminde de ciddi katkı sağlayacaktır. Ama dünkü karşılaşmada o yanlış ilmikler Beşiktaş'ın maçı kaybetmesine neden oldu. Dünkü yenilgi Sergen Yalçın'a yazılır. Lens'ten çok, sahadaki oyunculardan çok onları etkileyen, olumsuz etkileyen, gereksiz bir demeç veren Başkan Ahmet Nur Çebi'ye ve yanlış bir taktikle ve oyuncu tercihleriyle sahaya çıkan Sergen Yalçın'a yazılır. Ama Sergen Yalçın'ın durumu toparlayabileceğini ikinci yarının başında gördük. Bir oyuncu değişikliğiyle bütün ilmikleri söktü, yanlış ceketi, paltoyu çözdü. Tekrardan ilmikledi. Ne yaptı? Boyd'u aldı. Burada bir tercih yapacak tabii. İstediği futbolcuyu alabilir. Buradaki tercihi Boyd'tu. Boyd'u aldı. Boyd'un yerine sahaya Oğuzhan'ı soktu. Yaratıcı futbolcu eksikliğini bu şekilde giderdi. Oğuzhan'ın Necip'in yerine aldı. Yani kaydırdı görev alanı olarak. Necip'i sağ beke attı. Lens'i de onun önüne aldı. Yani bu basit hamle, saha içindeki 3 değişiklik, bir oyuncu değişikliği ve 3 oyuncunun yerlerinin değiştirilmesiyle Beşiktaş'ın oyun planı, oyun heyecanı, mantalitesi her şey değişti. Ve maça ortak oldu. İkinci yarı tamamen Beşiktaş'ın kontrolünde geçti. Beşiktaş 3-2'ye 3-3'e de getirebilirdi. Lens'le Larin'le bulduğu pozisyonlar vardı. Ama gol noktalarındaki o eksiklik, çoğalamama problemi Beşiktaş'ın handikapı olarak karşımıza çıktı. Bunu söyleyebiliriz. Yeni transferlerden de Ali Cansu'nun esprisi var. Wellington için.
Yani fişi inşallah hala atmamışlardır diye bir espri yapmış. Gerçekten de Alanya'dan alınan iki futbolcu da ciddi sorun yaşadı. Yani bulundukları hattı koruma konusunda, savunmadaki duruşları konusunda Beşiktaş'ın futbolcusu değilmiş gibi durdular. Buna Mensah'ı da ekleyelim. En iyi yerden maçı seyretti. Sahanın içinden maçı seyretti. Bir taraftar olarak oyun katkısı son derece düşüktü. Bu tabii ağır bir eleştiri yapmak istemiyoruz ama burada da Sergen Yalçın'a bir eksi koymak lazım. Şampiyonlar Ligi maçına çıkıyorsunuz, eleme maçına çıkıyorsunuz ve Beşiktaş yeni transferler yapmış. Larin Belçika'dan geri gelmiş. 4 tane yeni transferle sahaya çıkacaksınız. Geçen senenin kilit isimleri Burak Yılmaz, Elneny, Gökhan Gönül ve Caner Erkin yok artık. Yani tecrübeli bir şekilde oyunu tutan isimler yok. Onun yerine 4 isim koyuyorsunuz ve bir tane bile hazırlık maçı yapmıyorsunuz. Bu çok büyük handikap. Hazırlık maçı olmadan bu oyuncuları sahaya, takıma monte edip sahaya çıkarıyorsunuz. Bunun çok ciddi faturası çıktı. Yani bu yanlış kelime, ağır kelime kullanmak istemiyorum ama ben Sergen Hoca'da da ışık görüyorum. Performansını beğeniyorum. İkinci yarıdaki tek bir hamleyle takımı toparlamasını da artı olarak yazıyorum ama bu karşılaşmada o kadar çok eksisi var ki. Yani Şampiyonlar Ligi maçı öncesi tek bir hazırlık maçı yapmadan bu resmi bir maça çıkmak, oyuncu tercihlerinde başkana kulak vermek, kendi bağımsız fikrinden hareket etmemek ve yanlış taktikle oynamak, Yunanlıların, Lens'in yani bizi tanımıyor, bizim kadromuzun oyuncularını bilmiyor anlayışında olarak çuvallayan bir sağ bek Lens projesiyle sahada yer almak tamamen hataydı. Bu anlamda Sergen Yalçın sınıfta kaldı. Ama ikinci yarının başındaki o dokunuşu tamamen üzerini çizmemizi engelledi. Yani mecazi anlamda söylüyorum. Yani 3 tane eksi vardı, bir tane de artı aldı. Sınıfta kaldı ama işareti de verdi. Peki bundan sonra ne olur? Güntekin Onay yazmış. Onun Hürriyet'teki, sanıyorum Hürriyet'teki yazısındaydı. Güntekin Onay diyor ki geçen seneki Beşiktaş olsaydı PAOK karşısında galip gelebilirdi. Şimdi Aykut Gökyar'da mesaj paylaşmış, kadro çok zayıf diye. Katılımı için teşekkür ediyoruz. Yani kadro aslında zayıf. Evet, geçen seneki yapıdan daha da geriye giden bir kadroyla karşılaştık. Yani Beşiktaş'ın bu konuda eli kolu bağlı. Zaten Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi de söylüyor. Beşiktaş'ın parasal anlamda, mali anlamda ciddi sıkıntıları var diyor ve feda sezonunun içinde yer alması da zaten bunun göstergesi. Feda ile ilgili sorunları var, para toplama ile ilgili sorunları var ve oyuncular İndirime yanaşmıyorlar. Hatalı sözleşmeler. Yani burada bütün suçu Ahmet Nur Çebi'ye yıkmak, faturayı ona kesmek, bombayı onun kucağına bırakmak yanlış. Geçmiş yönetimlerin saçma sapan sözleşmeleri ve saçtıkları paralar bugünkü tabloyu ortaya çıkarmış. Benim burada Ahmet Nur Çebi'nin politikalarına tek itirazım maçtan önce sarf ettiği yersiz, zamansız çıkış. Bunlar bu tür söylemler, eleştiriler daha sonraki süreçlerde olur. Tam bu kadar kritik bir maç öncesi olmaz. Siz futbolcuları bu şekilde taraftarın, camianın önüne atarsanız bunlar para göz, forma aşkı değil para aşkıyla oynuyor mesajını, alt metnini verirseniz oyuncu da size böyle yanıt verir. Biraz daha politik olmak gerekir. Bu tayfayla bu gemiyi yürüteceksiniz. Tayfayı denize atarak gemiyi limana götüremezsiniz. Bu tayfaya ihtiyacınız var. Daha politik, daha stratejik hareket etmeniz gerekiyor. Onları kazanarak belli noktalarda mesafe almanız gerekiyor. Burada futbolcuların açgözlülüğünün rolü yok mu? Başkan buna kızmış olabilir mi? Evet var. Çünkü gemi su alıyor ve siz hala güneşlenme derdindesiniz. İşte güneş kremi nerede? Böyle bir dünya yok. Yani kulüpler sıkıntıdaysa sizin taşıyıcı geminiz kulüplerse sizin de buna göre yaşamanız lazım. Bazı fedakarlıkta bulunmanız gerekiyor. Yani burada Ahmet Nur Çebi son derece haklı ama zamanlaması yanlış. Diyelim ve Beşiktaş'ın bu kadrosunun yetersiz olduğunu, yavaş oynandığında belirtelim. Bir de şöyle bir talihsizlik de oldu. Bundan 1-2 gün önce Şampiyonlar Ligi finali izledik. Hemen ardından bu karşılaşmayı görünce ikisinin de futbol olduğunu, bir 11-11 oynanan bir görsel şölen olduğunu insanlara anlatma konusunda soru işaretleri ortaya çıktı. Bu nasıl olacak açıkçası ben de bilmiyorum. Bir şekilde tamamlanması lazım. Aykut Bey bir paylaşım daha yapmış. Altyapıya yönelmek lazım diyor. 18 yaşındaki oyuncu çok haklı. Yani bu futbolda bir zorunluluk zaten. Yani içinde bulunduğumuz mali yapı pandemiyle beraber, yani pandemi öncesi de zaten ciddi bir problem vardı ama pandemiyle beraber büyüyen devasa bir krizimiz var. Şimdi bu krizi aşmanın tek bir yolu var. Altyapıya yöneleceksiniz. Ve Beşiktaş'ın bu anlamda, Galatasaray ve Beşiktaş'ın ciddi avantajları da var. Çünkü altyapıdan yetişen oyuncular var. Bu oyuncuları ihmal etmemek gerekiyor. Bu oyunculara değer vermek gerekiyor. Çünkü onlar sizi geliştirecek, ileriye taşıyacaklardır.
Yani 38 yaşındaki Atiba gerçekten bir başarı sembolü ama sırf onun üzerinden gidemezsiniz. Yani futbol biraz da fizyolojik bir olaydır. Bir yaş sınırı vardır. Atiba'yı kilit noktaya koyarsanız ve onu taşıyacak olan oyuncuyu yanına monte edemezseniz ya da o oyuncuları motivasyon olarak belli bir noktaya getiremezseniz tıkanırsınız. Yani Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nden elendi, Avrupa Ligi'ne geçti. Ha der şunu diyebilirsiniz. Her şerde bir hayır vardır. Zayıf bir kadro var. Beşiktaş böyle devam ederse bambaşka bir tabloyla karşılaşabilir. Doğru. Bu turu geçse önünde iki tur daha var ve PAOK'tan daha zorlu takımlar gelecek. Paok Türkiye Ligi'ne yakın bir ligde yer alıyor. İşte Türkiye son 2 senenin değerlendirmelerine göre, Avrupa başarılarına göre Avrupa'da 15. sırada, Yunanistan'da 20. sırada. Yani aradaki makas kapanmış durumda. PAOK'la Beşiktaş arasında çok büyük farklar yok. Biz tabii ki öndeyiz. Türk takımları daha önde ama Yunanlılar yaklaşıyor. Daha doğrusu biz düştüğümüz için onlar yaklaşıyor. Ama bu fark kapanacak gibi görünüyor. Bunun yolu altyapıdan geçiyor ve Şampiyonlar Ligi'nde sizin bundan sonraki iki turu atlamanız çok kolay değil. Daha zorlu takımlar gelecek. Diyelim ki atladınız. Bu kadrolarla gruplarda mücadele etme şansınız yok. Paramparça olursunuz. Bu bir gerçek. Yani Türkiye'de şu andaki mevcut takımlar bir tek Fenerbahçe sil baştan yaptı. Bambaşka işte en son bugün de Lemos'u transfer ettiler. 9. transfer. 10. transfer de yarın geliyor. Valencia geliyor. Yepyeni bir kadro kuracaklar. Bir de stoper daha alıyorlar. 11 futbolcu. Yani teknik direktör de dahil bütün yapıyı değiştirdiler ama onun dışındaki takımlar aynı. Ve görebiliyoruz neyin ne olduğunu. Beşiktaş ve soru işareti olan Fenerbahçe'yi ayrı tutarak Beşiktaş ve diğer takımlar Avrupa Liglerinde, özellikle Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda hiçbir şey yapamazlar. Bunu Başakşehir'de de göreceğiz. Kopenhag gibi bir takım karşısında bile 3-7 dağıldı gitti. İyi bir Başakşehir bile, şampiyon kadroyla çıkan bir Başakşehir bile tutunamadı. O yüzden Türk takımlarının Avrupa'da bu kadro yapılarıyla, bu kadro zenginlikleriyle ve zayıf derinlikleriyle başarılı olma şansları yok. Sıfır. Türk futbolu hızla patinaj yapıyordu. Geriye gitmeye başladı. Bunun yolu öz kaynaklara dönmekten geçiyor ve öz kaynaklar doğru kullanılırsa, futbol okullarıyla anlaşmalar yapılırsa ve doğru bir tarama sistemi devreye sokulursa 5 yıl içinde Türk futbolu toparlanabilir, tekrar ayağa kalkabilir. Yoksa hızlı bir çöküş süreci devam ediyor diyelim ve burada artık noktayı koyalım. Futbol Medya'yı takip ettiğiniz için teşekkür ediyoruz ve beğenme tuşuna basmanızı rica ediyoruz. Yarın yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.